Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte <laughs> söyleyemedim ya. Brawl Stars'ta bunlar kimmiş, neyse. Tiki alacağız. Tiki alacağım. 6 kişi varmış bizim ekipte. Siz de gelin ya hayranlar. 0 kupa. Hatta benim arttırsam mı? Yok ya, sıfırda kal. Ay. Yanlış yaptım. Tamam. Neyse biz hemen maça başlayalım tek hesaplaşmada. Tiki alırız ya. Tiki alırız değil mi? Sanki ben orada iki adam yan yana gördüm ya. Bir de bana bir bug denk gelmiş. Adamlar iki tane, ben bir tane. Sadece bir takım. Allah! Ne? Abi bunun balonu 1400 vuruyor mu? Abi vuramaz ama çok saçma ya. Ben bununla girmeyeceğim ya. Ne abi? Çok saçma ya. Bibi'nin kendisi o kadar vurmuyor. Balonu nasıl vuracak? Gerçi bir dakika, ultisi daha fazla vurması gerekiyor. Vurursa da 1000 vurur ya. 1400 ne? Demek ki 3 seviyeymiş. Sanat. Oğlum Jackie de hadi karakter çıkıyor, öyle bir hile var diyelim ki yok. Jackie'yi ne yapacağım? Allah'ım ultiyi de boşa bastı. Ben bunlara nasıl ölmeyi beceriyorum ya? Mermim yok diye. Ya oğlum sen ne? Ana ben de geldim. Benim burada ne işim var? Boo. Boo, niye ben sana ulti attım ya? Kaçmaya kullanırdım ben onu. Melisa görüşürüz. Jack'i de öldürdüm. <laughs> Hepiniz geberdiniz. De böyle oynuyorum, bir elim ağzımda ama. Ben şöyle. Allah facecam olsa anlatacağım ama anlatamıyorum. Yani tek elle oynuyordum. Tek elle oynayayım mı? Deli kerme. Deli kerme. Yok deli karna. Karna değil. Aa bu. Görev tamamlansın bari, ne yapalım.
Deli karne. Karna dedim ben demin değil mi karna? Yok karnaval arkadaşlar, karnaval. Karnaval. Küstü lan adam beni. Hemen şimdi rahat bırakmaz ki. Adam ama en sonunda sinirlendi. Sinirlendi. <laughs> Ama sinirle kalkan zararlı oturur. Neydi? Sinirle kalkan zararlı oturur. Neydi? Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Zehirle kalkan zehirle uyuyan ehirle uyanır. Hadi be, hayır. Yetişeceğim. Hadi Dayne, atarsın. Bana niye atıyorsun? Sen beni çok sinirlendirdin lan. <laughs> Beni teacher. Teacher mi? Ya oğlum bir şey de atsana. At at. Beceriksiz. Açtım ben. Gel ya, tim olalım, bitirelim abi şunları. Gel ya ama dur. Gel ya, ne uğraşıyoruz ya. Hayır lan olma, onunla olma. Onunla olma dedim. Hadi gel bize bana. Oğlum ben seni satacak halim yok ya. Abi o sattı ya. Ben satacaktım. Neyse oldu galiba. Cık cuk cuk cuk. <laughs> Hadi bakalım. Savaş kutusundan karakter çıkıyordu. Dükkan. Gel abi şu savaşçılara kimi seçsem? Bak Rico sıfırmış Rico. Rico ile o zaman kolay kasarım. Rico sıfırla daha kolay kasarım. Şey söylemiş miydim ya ben otobüs simülatörle tır simülatör az geliyor. Hiç gelmiyor hatta. Bundan sonra hemen onu çekerim aynı zamanda. Bunu çekerken onu çekmiş olurum. Şaka. Ama bugün çekeceğim. Ya bugün bu videodan sonra kelimeleri yerlerine götürme oyunu. Oynayayım ben en iyisi. Kelimeleri yerlerine götür. Neden ben böyle yamuk yumuk dedim? Ben niye kendimle sohbet ediyorum? Ben niye böyleyim? Ne yapacağız arkadaşlar? O kadar söyleyecek çok şey var ki.
Söyleyecek çok şey var dedi, sustu. Hadi görüşürüz. Dandaradan. Kardeş. Ben bunun yanına gitsem bu beni bitiremez. Hadi çıkalım. Evet. 6 maçta daha birinci olursak arkadaşlar tiki alıyoruz. Alıyoruz. Tiki alırım ben. Tik benim olacak. Bir işime yaramayacak. Hiç kullanmıyorum ben. Tiki sevmiyorum. Ay ne oluyor? Sırf 4000 kupa oluyorum ya vallahi. Bu ne? Tiki ne yapayım ben? Mega kutu daha hayırlı. Bir de mega... Ama o zaman tik kutulardan çıkma şansına sahip olurdu. O kutudan da tik çıkardı. Çok kötü olurdu. Hayır. Ay nasıl? Değdi vallahi değdi. Ben söylüyorum bu sefer değdi. Vallahi değdi arkadaşlar. Ben gördüm vallahi. Bana o patlaması değdi bana. Allah'ım. Allah bana ulti atıyorlar. Geberdim. Hayır lan. Allah. Korkuyorum ben. Güzel yaptım lan. Dur. Dur yolcu. Ne alaka bilmiyorum. Can dolu azıcık, can dolu azıcık. Tam şimdi dibine girmenin tam zamanı. Lan buraya. Hadi geber. Allah. Ultiyle mi aldım ben onu? Bir şeyler oldu ama anlayamadım. Hadi bakalım. 5 maçımız kaldı arkadaşlar. Tiki alıyoruz. Keşke tik 10.000'de açılsa ya. En gereksiz karakter. Tık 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 tık. Ben tiki o kadar da sevmiyorum ama mini game oynayacaksanız çok lazım yani. Brawl Stars'tan dostluk maçında Discord'dan arkadaşlarını toplayıp yapıyorlar ya. YouTuber'lar da yapıyor. YouTuber olmayanlar da yapıyor. Yapıyorlardır yani. Herkes yapıyor. Bir benim o kadar arkadaşım yok. Benim Discord'um bile yok. O da olur, o da olur. Yıllar sonra o da olur.
Oğlum sen bir şey vuramayacaksın. Vuramayacaksın. Ama al. Oh! Allah'ım neydi günahım. Ama bak öfkeyle kalkan zararla oturur. Sen çünkü o benim yükümü aldın aslında. Ben öfkeyle kalktım ama. Nedense ben kazandım. 10 yüklü bir Rico. Kurtuluş yok. Ecelden kaçamazsın. Elleri kolları sallaya sallaya gidiyorum. Ha, tek elle oynuyorum. Ya iki elle oynarım yani. Tek bir şey kontrol ediyorum. Yani yürürken ateş edemeyeceğim. Ateş ederken yürüyemeyeceğim. Ses kıstım bir dakika. Kapat ya, ezan okunuyormuş. Dur lan. Ay ne yaptım ben? <laughs> Neyse müzik bitti. Bitmedi. Müzik bitmedi. Ana menü var daha. Ama ses kapatırım ya. Ses efektleri açık dursun. Fulle. Ses efektleri açık dursun. Fulle. Oh. Tamam, Rico iyi ya. Bundan sonra Rico 5 olunca ne alayım? Rico ile devam edeyim. Çiling. Ha bu da mı? Var. Neyse bu müzik değil herhalde. Hoparlör mü? Oğlum böyle de garibime gitti ya. Oha. 3 vuruşta alacak beni bu. Ama ben onu 2 vuruşta almam lazım. Oğlum aslında ben de bunu 2 vuruşta alabiliyormuşum ha. 2 vuruşta alabiliyormuşum. Ha ben kaçırdım hepsini. Kutuya otomatik attım. Tav çav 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 çav. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Yok çuf çuf. Bunu böyle sektiremez miyim? Sektiremem. Kardeşim. Ya niye Türkler bu kadar salak oluyor ya? Ay bir ben mi akıllıyım? Hayır yani. Bir de yani 4000 kupada. Türkler niye oynayamıyor bu oyunu? Yani bazıları oynuyor. Ama çoğunlukla benim öldürdüklerim niye Türk oluyor? Lan teki de gazı öldü ya.
Bir hesaplaşma yapabilir miyim? Bir şeye bakacağım. Supercell. Çuf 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 çuf. Arkadaşlar. Ben birileriyle hesaplaşacağım ya. Çuf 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 çuf. Oo! 5 yükle başladım oyuna. 7 kişi kaldı. Şu an içim rahat ya. Bak bunu nasıl da alıyorum. Tamam, ultimi kastım. Geberdi. Otoya basınca da kaçıyor be. Gel bakalım. Gel bakalım çocuk. Öfkemden kaçamazsın. <laughs> Kardeşim sen. Lan. Sen mi bana öyle yaptın? Aa, hesaplaşmanın müziği çalmıyor. Müziği kapattım ya. Dın dırı dın. 15 yükle ayıyım ben. Ya seni öldürmüyorum. Gaz gelsin. Yük toplayacağım. Ya da video uzun oluyor. Dur şunu rekor kıracağım ya. Kendi rekorumu 20. Ay bir tane Emre bir de taktik çözmüştü. Gitti kendini gazı öldürüp öldürüp duruyordu. Ben taktik çözdü zannettim. Gazı öldürüp bana yük veriyor zannettim. Yazdı ki 2 mısır yiyordum. <laughs> Allah'ım ya. 2 mısır yiyormuş. O yüzden de kendini gazı öldürüyormuş. 2 mısır yiyor diye. Bana yük olsun diye değilmiş yani. Ama ben orada 7 yük yapmıştım. 2 mısır neydi? Neymiş? Bir maçta nasıl yedi o 2 mısırı ya? Yani yanımda da değildi. Yanımda olsaydı. Derdim ona oynasana oyununu, ne yemeğini yiyor. Selamun aleyküm. Ben bir tane çalı yapabilir miyim? Ben bir iki tane çalı. Ay hayır, hayır. Hayır. Tamam pustum. Tamam şimdi çıkabilirim. Kardeşim benden yakın durma. Benden yakın. Dandaradan. Öfkemden kaçamazsın. Zaten hangi çizgi film olduğunu tahmin edenler vardır. Öfkemden kaçamazsın karakter.
Ama neden bunu söylüyorsun? Benden kimse kaçamaz ki benim. Evet, rekorum 18 benim. Buradan böyle vurayım mı? Oho! Adam çok iyi yapmış. Çok iyi yapmış. Salayım mı lan? Yani ne salacağım? Ben burada salayım mı diye düşünürken o bana dalmaya çalışıyor. Ben bunu nasıl yapayım? Yalnız bu hani hoş, huş diye rüzgar sesi çıkıyor ya. Sanki Rico dönerken Rico öyle bir ses çıkarıyormuş gibi oluyor. Evet, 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 evet. Bu maçta birinci olmam lazım. Üst üste 6 kere birinci olacağım. Yani 5 kere oldum. Tabii düşük kupalı. <laughs> 20 rütbeli karakterle rekor olur vallahi. Oğlum duvardan sektirerek vurmak istiyorum ama otoyla da vurmak istiyorum. Allah'ım vuramadım ya. Ding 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 ding. Bu ne lan, annesinin kuzusu diyor. <laughs> Annesinin kuzusunu nereden çıkar? Allah, yükünü alacağım diye dibine gittim. Ya ben şeyi şaşırdım ya. Demin önceden şey diyordum, söylenecek bir şey var. Çok şey var, sonra direkt sustum. Sen bana mı geliyorsun? Öfkemden kimse ultiye bastım zannettim bir an. Allah! Ödüm patlıyor. Ödüm patlıyor. Şuraya gitti abi o ay yüklü. Doldurmuş. Ay yüklü. Ay yüklü geber. Kardeş. Gel biz team olalım seninle. Oğlum 6 kere üst üste Rico ile birinci oldum ama düşük kupa diyor. Öfkemden kaçamayacak lan kimse. Hadi bakalım. Vay be, bir de eski hesabıma geliyormuşum. Ya kardeşim şu annemin telefonu. Yani eski hesap olan telefon bir tamirden gelsin, ben neler yapacağım. Hepsini ondan kasacağım, neyse alayım. Evet. Tik. Tik heyecan ve patlayıcı enerji dolu bir metal küre. <laughs> Mayın fırlatıyor. Süper saldırısında da kafasını çıkarıp güdümlü bomba olarak kullanıyor. Aferin lan sana. <laughs> Oha 150. El Primo maxlanmayı bekliyor.
Alper'im harbiden maxlanacaksın. Çok az kaldı ya. Şu ikisini de verirsem olur. Şu 150'yi de vereceğim. Bu kesin olur zaten. Kesin olur. 8 bitten sonra. Ama 2000 kupa lazım. Sonra bakalım şey. Bunu işte sahip olduğu ID yazıyor. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Konuşamıyorum ben. Neyse şunları da şey gönder. ID'denmiş bu. Başka ne gösterecektim? Ha, kulüp. Hayranlar. Sonunda bir kişi gelebilmiş. O sadece biz varmışız kulüpte. Emre ile. Yani ayrı telefonlardan. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de görün Tick'le nasıl oynayacağım. Şu an çok merak ettim. Tick'le nasıl oynayacağım? Bakın. Beğenirseniz yorumlara yazın. Çuf çuf çuf. Ya ben bu karakteri aslında çok seviyordum biliyor musunuz? Brawl modda vardı. Bunun gibi bir şeyler fırlatıyordu. Basan patlıyordu. Ama onda Spike'ın kaktüsleri vardı. Ama hızlı koşuyordu. Canı da fazlaydı. Suyun içinden geçebiliyordu. Bu zaten geçemezdi. Abi o Nus Brawl modda çok bir şey. Nus değil. R Brawl modda çok beğendi. Ama nedense gerçek Brawl Stars'a gelince normaline, gerçeğine nedense hiç öyle olmadı. Götüme mi gitti, ne oldu? Bak bu da dört yüklü. Atayım mı? Patlat. Hayır. Yok artık Lebron. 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 Böyle oynuyormuşum ama düşük kupa diye. Orada ölürdüm yani. Ya ben bu tiki hiç kasmam ya. 20 dakika olmuş. Dur. Dur senden ulti kasacağım, ölme. Neyse. Tick'le de böyle oynuyormuşuz işte. Neyse arkadaşlar. Çık ha. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşın. Oyun önerin. İşte sonra söylemeyi unuttuğum bir şey varsa onu da yapın. Ha işte şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.